Üniversite hayatında oldukça başarılı olan genç bir adam okuldan mezun olmak üzereydi. Babası ülkenin en zengin adamlarından biriydi. Dolayısıyla babasına mezuniyet hediyesi olarak geçenlerde bir showroom'da gördüğü Ferrari'yi kendisine almasını söyledi. Tek istediği mezun olduğu gün o hayalindeki arabaya binmekti. Sonunda üniversiteden mezun olduğu gün Babası onu özel çalışma odasına çağırdı. Önce böyle iyi bir oğlu olduğu için onunla nasıl gurur duyduğunu ve onu ne kadar çok sevdiğini söyledi. Sonra da mezuniyet hediyesi olduğunu söylediği çok güzel paketlenmiş bir kutuyu oğluna uzattı. Hediye kutusunun içinde özel deri kaplı bir Kur'an-ı Kerim vardı. Öfkeyle babasına sesini yükselterek "Bunu ben de alabilirdim." Tüm sahip olduğum para ile bana böyle bir hediyemi aldın diye bağırdı. O hediye kutsal kitabı babasının masasının üzerine bırakarak evi terk etti ve bir daha da eve geri dönmedi. Uzun yıllar geçti. Babası kadar zengin olamasa da genç adam da iş dünyasında kendi çapında başarılı oldu. Mezuniyet günü sahip olmayı istediği kadar güzel bir spor araba alamasa da ortalama üstü bir arabası oldu. Bir gün düşünürken babasının oldukça yaşlanmış olabileceğini hatırladı. Belki de artık onu ziyaret etmenin zamanı geldi diye düşündü. Mezuniyet gününden beri onu hiç görmemişti. Daha o bu düşüncesini gerçekleştiremeden acı bir haber geldi. Babası vefat etmişti ve vasiyetine göre tüm varlığını da tek oğluna yani kendisine bırakmıştı. Veraset işlemleri için hemen baba evine gitmesi gerekiyordu. Baba evine geldiğinde o evde geçen tüm anıları tekrar gözünde canlandı. Birden tüm kalbine bir üzüntü ve pişmanlık kaplamıştı. Babasının önemli evraklarını bulundurduğu evdeki özel çalışma odasına gitti. Yıllar önce kendisine hediye olarak verdiği ama onun kabul etmediği kutsal kitabın ve hediye kutusunun hala babasının masasının üzerinde olduğunu fark etti. Gözleri doldu ve hediye kutsal kitabı eline aldı ve sayfalarını çevirdi. Sayfaları şöyle bir çevirirken kutsal kitabın arka kapağının içinde yapıştırılmış olan bir zarftan yere bir anahtar düştü. Anahtarlıkta bir Ferrari'nin amblemi vardı ve kenarına iliştirilmiş notta mezuniyet tarihi ve babasının el yazısıyla parası tamamen ödendi yazıyordu. Şöyle bir düşünün. Belki de çoğu kez bizim istediğimiz şekilde paketlenmediği için Allah'ın bize sunduğu birçok imkanı ıskalayıp geçiyoruz. Ne dersiniz?